Herkese tekrar merhaba. Depremin üzerinden sayılı günler geçti fakat bir anda gündemimiz tekrar seçim gündemi oldu. Adayın kim olduğunun bir an önce açıklanıp tekrar deprem bölgesinde siyasilerin bulunduğu, çalışmalarına devam ettiği ve medyaya bu şekilde yansıdığı, o çalışmaların daha çok ortaya çıktığı ve konuşulduğu bir dilerim seçim dönemi yaşarız. Ve gerçekten bu 2023 seçimleri çok önemli bir seçim. Siyasilerin bu noktada gelecekteki saygınlıklarının bu seçime bağlı olacağını değerlendirmesini umut ediyorum. Bu 2002 seçimleri kadar önemli bir seçim. Dilerim artık ülkemiz için biraz daha insanların mutlu gezebildiği, keyifli günlere tekrar geri dönüş yapabildiğimiz ve bu karanlık bulutların biraz aydınlığa kavuştuğu, insanların özgürlüklerine, yasal güvencelerine tekrar kavuştuğu bir dönemle karşı karşıya kalırız. Şimdi biz birinci videoda depremle ilgili neler olabileceğini, depremin hukuki sonuçlarına ilişkin bir takım açıklamalarda bulunmuştuk. Bunlar nelerdi? Haksız fiil hükümleri kapsamında maddi ve manevi zararlar nelerdir ve nasıl tazmin edilir? Bunu konuştuk. İdarenin sorumluluğuna ilişkin değerlendirmelerde bulunduk. Yine zaman aşımı sürelerini konuştuk. O yayın linkini bu videonun altına bırakıyorum. Şimdi bu videoda yine deprem sonucunda oluşan hukuki itilaflara ilişkin bazı değerlendirmeler yapacağım. Öncelikle DASK deprem sigortasından bahsetmek isterim. Eğer kişiler deprem sigortasını otomatik olarak yaptırıyorlarsa her sene kendileri ve bu deprem öncesinde yaptırmadılarsa o zaman sorumluluk kalkıyor sigorta yönünden. Ancak diyelim ki banka her sene düzenli olarak sigortanın yenilenmesi gerektiğini ihbar ediyorsa konut sahibine, bu ihbarı gerçekleştirmediyse bu durumda bankayı sorumlu tutabiliriz. Yine aynı şekilde burada tabii DASK'ın limitleri dahilinde sorumluluğu söz konusudur. Bu limitler en yüksek şu an 640 TL. Üst sınır 640 TL üst sınırına kadar sorumlu. Geri kalan sorumluluk ise tüm maddi zararlar ve manevi zararlar için kusuru olan ve bir önceki videomuzda saydığımız yükleniciler, denetim firmaları, belediye çalışanları, belediye tüzel kişiliği, imarla ilgili izinleri veren kişiler, bunların hepsine başvuru yapılabiliyor tazminatla ilgili olarak. Şimdi burada tabii süreler önemli. Öncelikle DASK'ın sorumluluğuna başvuracak kişilerin Alo DASK 125, E-Devlet veya SMS üzerinden başvuru yapmaları gerekiyor. Başvurudan itibaren 30 gün içerisinde, hasar tespitinin yapılmasından itibaren daha doğrusu 30 gün içerisinde DASK tarafından ödeme yapılıyor.
Burada eğer ödemenin yapılmaması ya da eksik yapılması gibi hususlar söz konusuysa ve dava açılması gerekiyorsa o zaman sigortaya karşı davalar tüketici mahkemelerinde görülüyor. Tüketici mahkemelerinin olmadığı yerlerde asli hukuk mahkemeleri görevli. Ancak bu davalarda aynı zamanda arabuluculuk zorunluluğu olduğu için öncelikle arabulucuya başvurmak zorunluluğu var. Tabii bu yetkili mahkeme deprem bölgesinin yaşandığı yer mahkemeleri. Ancak onlar şu an başka yerlere ve başka illere taşındıysa, diyelim ki Hatay'da yaşayan kişilerin DASK'a başvuruları ya da açacakları davalar söz konusuysa, Hatay Tüketici Mahkemesi'ne gönderilmek üzere, eğer tüketici mahkemesi yoksa dediğim gibi Asli Hukuk Mahkemesi orada yetkili, Tüketici Mahkemesi'ne gönderilmek üzere bulundukları yerdeki, ildeki mahkemelere başvuru yaparak bu davaları açıyorlar. Davanın zaman aşımı süresini rizikonun gerçekleşmesinden itibaren her halde 6 yıl, ancak alacağın muaccel olmasından itibaren 2 yıl zaman aşımı süresi var. Yine depremzedeler, bölgedeki depremzedeler hukuki yollara başvururken unutmamalıdırlar ki adli yardımdan yararlanabilirler. Buna ilişkin belgelerini sunup hukuki süreçlerde ayrıca bir para ödememek için adli yardım taleplerini dile getirmelerinde fayda var ve başvurmalarında dilekçeyle fayda var. Yine bir soru daha. Diyelim ki siz krediyle bir ev aldınız ve eviniz yıkıldı. Bu durumda kredi ödemeye devam eder misiniz? Evet, ifa güçlüğü söz konusu olsa da borçlu edimini yerine getirmek zorunda. Ancak Borçlar Kanunu 138 maddesinin de destekleyici hükmüyle bu ifa daha uygulanabilir ve olağan şartlara taşınır. Yani faiz indirimi yapılabilir. Bir takım taksitlendirmeler ve revize edilme söz konusu olabilir. Ancak borcunu ödemekle yükümlü. İlk videoda anlattığımız tazminat davalarında yetkili mahkemeler hangileri onu da söyleyelim. Eğer yükleniciye, satıcıya, sigorta şirketlerine ve kiraya verene karşı açılacak bir sözleşmeden kaynaklı tazminat davası varsa bunlara biraz değinmiştik. Bu durumda davanın yerleşim yeri ya da depremin olduğu yer mahkemeleri görevlidir. Asli hukuk mahkemelerinde tazminat davaları açılır. Yine eğer haksız fiil hükümlerine dayalı bir dava söz konusuysa bu durumda davalının yerleşim yeri, davacının yerleşim yeri ya da depremin olduğu yer mahkemeleri görevli ve yetkilidir. Diyelim ki binanız ağır hasarlı fakat az hasarlı raporu verildi. Bölgede bazı buna dair haberler de görüyoruz. Bu durumda idareye başvurarak düzeltilmesini isteyebilirsiniz.
Yine aynı şekilde ilk videoda anlatmıştım, bunu bir daha söyleyeceğim. Belediye tüzel kişiliklerin ve oradaki şahısların ve devletin, yani bu imar aflarına izin veren bakanlıkların hizmet kusuru sebebiyle sorumluluğu söz konusudur. Burada idari dava yoluna da gidilebilir tazminat hukuku açısından. Fakat yargılamalar açısından cezai yönde de bu kişilerin hakkında suç duyurusunda bulunur. Fakat bunlar devlet görevlileri olduğu için, kamu görevlileri olduğu için bir izne tabidir. Orada prosedür biraz uzun olsa da lütfen vatandaşları yıldırmasın bu süreç. Gerçekten sorumlular hak ettiği cezayı almalı ki bir daha böyle büyük büyük mağduriyetler yaşanmasın. İnsanlar canıyla bu bedeli ödemek zorunda kalmasın. Yine bir başka soru, diyelim ki siz evinizi kiraladınız bölgede ve yıkıldı bina. Fakat kiraladığınız sürenin, yani 6 Şubat 2023 sonrası için de kirayı ödediniz. Diyelim ki yıllık peşin ödediniz. Bu durumda kalan bedeli, kullanmadığınız bedeli iade isteyebilir misiniz? Evet, isteyebilirsiniz. Yine aynı şekilde örneğin yurtta kalıyorsunuz ve yurt parasını ödediniz tamamını ya da bir kısmını. Fakat 6 Şubat 2023 sonrası ödediğiniz bedele karşılık hizmet alamadınız. Çünkü yurt binalarına depremzedeler yerleştirildi. Bu durumda bedelin iadesini isteyebilir misiniz? Evet, kalan bedelin iadesini isteyebilirsiniz. Ayrıca ceza hukuku bakımından sonuçlarına biraz değinelim. Bölgeden fay hattı geçiyor ve fay hattı geçtiği bilimsel çalışmalarla sabit hale gelmiş vaziyette. Fakat buna rağmen fay hattının geçtiği yerlere bina yapılmasına izin veren, bu inşaatın yapılmasına seyirci kalan, denetlemeyen, doğru denetimleri yapmayan ve neticesi ne olursa olsun ben bu neticeyi kabul ettim diyerek kişilerin ölümüne sebep olan kişiler hakkında olası kastla insan öldürmekten suç duyurusunda bulunabilir. Suç duyurusunda bulunacak kişiler ölenin yakınları, ölenin eşi, çocukları yoksa yakınları olabilir. Bulundukları deprem bölgesinin olduğu ildeki Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmaları gerekir. Fakat diyelim ki o bölgedeki Cumhuriyet Başsavcılığı başka yere taşındıysa yine aynı hukuk davasında olduğu gibi örneğin Hatay Cumhuriyet Başsavcılığına sunulmak üzere bulunduğu ildeki, şu an bulunduğu ildeki Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmak üzere dilekçe vermelerinde fayda var. Yine yaralanma meydana geldiyse burada 6 aylık şikayet süresine tabi. Kişi bu şikayet süresini, hak düşürücü süreyi kaçırmaması gerekmektedir. Kasten yaralama suçu da aynı şekilde oluşacaktır. Ölüm ya da yaralanma meydana gelmemiş ama mala zarar söz konusuysa yine 6 aylık şikayet süresi önemli. Bu süre içerisinde Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunulabilir.
Ve bu da mala zarar verme suçu kapsamında değerlendirilir. Tekrar başımız sağ olsun Türkiye. Dilerim bu zor günlerden daha hızlı şekilde çıkacağız. Dilerim 2023 seçimleri en azından şöyle bir derin nefes almamızı sağlar bir seçim olur. Siyasiler ve ülkeyi yönetmeye talip olanlar bu sorumluluğun bilincindedir. Söyleyeceklerim bu kadar.